Aşağıda bir bilgisayar programında dönüşüm hareketlerini yapmak için hazırlanan bazı tanımlar verilmiştir. Örneğimizde verilmiş. Buna göre verilen bilgilere göre K noktasının sırasıyla yansıtma, 2 birim öteleme, yansıtma ve 3 birim öteleme şeklinde hareketleri uygulandığında eksi 2'ye 1 noktası elde ediliyor. Bu ne arkadaşlar? Bu en sonda elde edilen nokta. Buna göre K noktasını istemiş. O zaman biz de yaptıklarımızın tam tersini yaparak K noktasına ulaşacağız. Yani eksi 2'ye 1 noktası 3 birim sola ötelenmiş. O zaman biz tam tersini yapacağız. 3 birim sağa öteleyeceğiz. Sağa ötelediğimiz zaman ne olması gerekiyor? X'ini artırmamız gerekiyor. X'i şu anda eksi 2. 3 eklersek arkadaşlar 1 olacaktır. Yani burası 1'e 1 noktası olacak. Peki ne yapmış arkadaşlar? Y'ye göre yansıtmış. Biz de tekrar Y'ye göre yansıtacağız arkadaşlar. Y'ye göre yansıttığımız zaman ne olacaktır? X'in işareti değişecektir. Yani eksi 1'e 1 noktasını elde ederiz. Daha sonra 2 birim yukarıya ötelenmiş. Biz de 2 birim aşağıya öteleyeceğiz. Yani y ile alakalı bir durum. X'imiz aynen kalacak. Y'yi 2 birim aşağıya ötelersek 1'den 2 çıkarırsak eksi 1 olacaktır. Ve son olarak x'e göre yansıma alınmış. X'e göre yansıma alındığı için biz de x'e göre yansıma alacağız. Yani y'nin işaretini değiştireceğiz arkadaşlar. Eksi 1'e 1 noktasını elde ederiz. Bu da A şıkkında mevcut.